İkinci sorumuz, faiz indirimi öncesinde bono alınması mantıklı mı? Evet, mantıklı. Faiz indirildiği zaman bononun değeri artacaktır, fiyatı artacaktır ve bunu daha yüksek fiyata satacaksınızdır. Özellikle uzun vadeli 60 yıllık, 80 yıllık, 100 yıllık, 30 yıllık bunları alırsanız daha hassas olduğu için, misal veriyorum, 720 dolar alıp faizler 2,5'a 3'e indiği zaman 800-900 dolara bunları satabilirsiniz. Hazine bonosu olduğu için de mutlaka bunların fiyatları artacaktır. %100 artacaktır yani %99 da bilir. Ayrıca faizin indirimleri sonrasında borsalarda birkaç ay sonra düşüşler yaşanabiliyor. Onlara karşı da kendinizi hedge etmiş olursunuz. Bono almak bu şeyde mantıklı. Ha, daha mantıklısı var mı? Var. Eğer iyi trade edebiliyorsanız teknoloji şirketlerinde trade etmek elbette daha mantıklıdır. Ancak çok fazla teknoloji yatırımı var diyorsanız mesela, kişiye göre bunlar değişir kesinlikle söyleyeyim. Çok teknoloji yatırım var, birazcık da risk hedge edeyim diyorsanız buraya yatırabilirsiniz. Bu ikinci seçenektir. Üçüncü seçenek de kısa vadeli satmak için, yani sene sonunda satmak için faiz indirimleri sonrasında bonoları almak mantıklıdır. Uzun vadeli yatırım yapacaksanız da ben çok önermiyorum bu tip şeyleri. Çünkü paranın kendisi değer kaybediyor ve başka yatırım araçları çok daha fazla değer kazanıyor. Dolayısıyla da bir tuzak aslında bunlar. Sizi içine çekip korkutup paranızın değerini düşürme tuzağı olarak görüyorum ben genel itibariyle bu tip şeyleri. Ancak tabii ki bir miktar diğer tutabilirsiniz hedge yapmak manasında. Özellikle de şimdi 15 Ağustos'ta çekiyorum ben bu videoyu. Faizler 4,5 iken Amerika'da faiz indirimi sonrasında bu bonoların fiyatı yükseleceği için %100 artacaktır. Bunları alabilirsiniz. Ayrıca bono ETF'i de alabilirsiniz. Yani bir önceki videoda gösterdiğim gibi The Best US Bond ETF diye arattığınız zaman ETF'ler çıkıyor zaten. Onun dışında da kendi aracı kurumunuzda ETF tiplerinden bonoları seçebilirsiniz. Bunlar içerisinde şirket bonoları var. Bu bahsettiklerim hazine bonolarıydı yani bu arada. Şimdi şirket bonolarında tabii şirketlerin kendi riskleri var. Ona göre şirket bonoları tabii daha fazla değer kazanır. Yani faiz indirimi sonrasında şirket bonoları daha fazla değer kazanır. Tabii şirkete bir şey olmazsa. Dolayısıyla da hem bono hem ETF alabilirsiniz. Durumunuza göre değişir. Şu an faiz indirimi sonrasında bunların değeri artacaktır. Çeşitlendirme açısından yapılabilir. Az bir şey yapılabilir. Bu videolara yeteri kadar like atarsanız, katıl butonuyla destek olursanız ben kendim ne yapıyorum? Bunları tek tek gösteririm. Yaptığım işlemleri de gösteririm. Ve kısa vadede bir ay sonra, 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 sene sonra, uzun vadede 3 sene sonra, 5 sene sonra neleri planlıyorum? Bunların hepsini tek tek anlatırım. Ancak hiçbir destek olmadığı için ben de motive olamıyorum yani. Ne yazık ki.
Gerekli desteği sağlarsanız ben de gerekli motivasyonu gösterebilirim. Faizin ineceği için bono almak şu anda mantıklı. Borsa çok yüksek olduğu için bono almak mantıklı. Onun dışında borsada artmamış şirketleri eğer bulup artınca satabiliyorsanız borsada yatırım yapmak daha mantıklı tabii ki. Orada da risk var tabii. Bir tweet riski var. Ondan sonra ne bileyim savaş riski var şu anda. Onun dışında ben mesela şu an için konuşursak Google'ın mesela çok fazla geliri var. Daha yeni kendi all time high'ına geldi. Daha all time high'ını geçemedi. Apple all time high'ına gelmedi. Bu firmaları kısa vadeli alıp 15-20 gün trade etmek daha mantıklı olabilir. Tabii riski almış oluyorsunuz. Herhangi bir durumda aynı yerine gelmesi bir sene sürebilir. Ama burada öyle değil. Artacak. Ne kadar artacak? Faiz birkaç defa inerse sene sonuna kadar az bir şey 4,5'tan 2,5'a inse yine iyi getiri sağlayabilir. 100-150 dolar bir bono da sağlayacaktır bu tip bu durumda. Bunu düşünebiliyorsanız tabii faiz indirimine inanıyorsanız faiz indirimi de olmayabilir. Bu da bir risk. Enflasyon şu an yüksek çıktı. Yıllardır faiz inecek diyorlar. Hala da goy goyu dönüyor yani. Belki daha da bir dahaki seneye 2026'ya öteleyecekler. Bilemiyoruz bunları. Ancak dediğim gibi faiz inerse bunun fiyatı artacak. Faiz inip inmemesi tabii ki başlı başına ayrıca bir uzmanlık gerektiriyor. Ben ona karışmıyorum. Dediğim gibi farklı farklı konular var. Bonodan daha fazla artacak şirketleri sormaya çalışmış arkadaşımız zannedersem. Onu da diğer bir videoda yapalım. 5 dakika oldu. Bunu da 3. soruda, 3. videoda cevaplayalım.